Herkese selamlar. Kanalıma hoş geldiniz. Videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Yine muhteşem bir haftayı geride bıraktık. Bakalım önümüzdeki bölümde Kızılcık Şerbeti'de bizleri neler bekliyor olacak. Dizimiz yayınlandığı günden beri biliyorsunuz adeta bizleri ekranlara kilitledi. Aynı zamanda en sevdiğiniz karakteri, Kızılcık Şerbeti'nde olmazsa olmaz dediğiniz karakteri yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Ömer intikam peşinde olacak önümüzdeki bölümlerde. Ömer yeğeni Fatih'e yapılanlardan sonra adeta küplere binecek ve bunu yapanların peşine düşecek. Ömer tabii ki de kısa sürede Fatih'e yapılanların ve yapanları bulacak ve onların cezasını, biletini keseceğini düşünüyorum. Ömer tabii ki de yaptığı bu hamleyle aslında kendi hayatını da riske atsa da önümüzdeki bölümlerde Ömer Fatih'e yapılanların bedelini ödeteceğini düşünüyorum. Sizler de fikirlerinizi, düşüncelerinizi yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Detaylar geldikçe de diziyle ilgili buradan sizlerle paylaşacağım. Bir sonraki videoda görüşürüz. Sağlıcakla kalın.